Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bim'den aldığım pasta kekiyle muhteşem bir yaş pasta yapacağım. Üstelik çok ekonomik ve az malzemeyle kısa sürede. Bir tane pasta kekim var, kakaolu. Yine kakaolu pasta kremam var. Kremamı yapmak için yine Bim'den aldığım sütüm var. Ve Bim'in şu aralar son raflarında gördüğüm pasta süsüyle de üzerini süslemeye çalışacağım. Dediğim gibi hem ekonomik hem zamandan tasarruf, çok da lezzetli olacağına eminim. Öncelikle kremamı yapmak istiyorum. Kremamın hemen paketini açıyorum. Gördüğünüz gibi bir paket çıkıyor. Üzerinde 1,5 su bardağı soğutulmuş süt diyor ve ben 1,5 bardağı sütümü karıştırma kabımın içine alıyorum. Evet, 1,5 bardak soğuk sütümün içine pasta kremamı, toz halindeki pasta kremamı boşaltıyorum. Evet, mikserimle kremam oluncaya kadar çırpacağım.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kremam gayet güzel kıvamına geldi. Şimdi ben pasta kekimi ıslatıncaya kadar bu kremamı buzdolabına kaldırıyorum. Şimdi pasta tabanımı böyle bir servis tabağına alıyorum ve evet, pasta tabanım iki parça çıkıyor bu şekilde. İki katını da sütle ıslatacağım arkadaşlar. Yine Bim'den aldığım sütümü bir bardağa boşaltıyorum. Bu sütü her iki kata da yavaş yavaş döküyorum. Çok fazla ıslatmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi. Evet, yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, kremam gördüğünüz gibi buzdolapta çok kısa bir sürede kendini toparladı. Şimdi iki kat olan kekimin orta katına, sütle ıslattığım orta katına bu kremamın yarısını süreceğim. Diğer yarısını da üst katına süreceğim. Evet arkadaşlar, pasta kremamı kekimin orta katına ve en üstüne süsledim. Şimdi bu Bim'den almış olduğum pasta süsünün içindekilerden pastamın üstünü süsleyeceğim. Evet, şöyle 3 parça çıktı. Ben pastam siyah olduğu için şu beyazla süslemeye karar verdim. Ve bununla pastamı süsleyeceğim. Evet. Gördüğünüz gibi Bim'den almış olduğum 4 malzemeyle hem görünümü hem de lezzeti çok güzel bir yaş pasta yaptık. Bu yaş pasta 8 kişilik, belki 10 kişiliğe kadar da çıkabilir. Ekonomik, tavsiye ediyorum. Herkesin yapmasını istiyorum. Ve bu tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.